Evet, tat kendinden renkli sıva gene Ahmet Bey şovuna başladı. Gördüğünüz gibi Gürcistan'da uygulama şovu Ahmet Bey'in elinde izliyorsunuz? Fotosunu, malzememizi karan. Bak kendinden renkli sıva. Ali Bey şu anda bak. Resmen doku yapıyor. Bıramı doku, doku, bileyim doku. Bileyim doku. Bileyim işte. Vallahi doku yapıyor Cephe'ye. Mehmet, tirgin de oynayacak tosunun biri. Oynayacak. Bakın elinde iki file bak. Bakalım bu malzemenin karışığı güzel. Bunun mu abi? Bu güzel. Evet. evet İnşaatımızı evet. bu halde alıyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır. Sıfır getiriyoruz. Bak bu şekilde oynayabilirsin bazen. Bak kendim yönetti sıra. Şimdi bir ekibin yanına gidiyor. Malzemeler karalı. Evet Abdül yazıyor şu anda. Abdül Usta'yı seyredin. İsmail dayı ve Abdül da şu anda Gürcistan'da şovlarına devam ediyorlar. Dat kendilerinin kit var. Nasıl çekilir, nasıl uygulanır? işte canlı örneğini izleyin. Hiç cephelerin gelmiş geçmiş en dayanıklı ürünü.